Mikrodalga. Savunma ürünleri üreten bir şirkette çalışan Spencer, elektriği bir arada toplayan yeni bir sistem üzerinde çalışıyordu. Bu sırada cebindeki çikolatanın ısıdan hemen eridiğini gördü. Spencer bu buluşunu mikrodalga fırına çevirdi. bin dokuz yüz kırk yedide bu buluşun patentini almış ve ilk mikrodalga fırın bir nokta sekiz metre boyunda ve üç yüz kırk kilogram ağırlığında olarak tasarlanmıştır. Mikrodalga fırın bin dokuz yüz kırk yedide mutfak eşyaları bir şirketçe kamuoyuna duyurulmuş olsa da gerek fiyatının çok yüksek oluşu gerekse büyükçe bir buzdolabı boyutlarında olması nedeniyle ticari olarak pek ilgi görmedi. Evlerde kullanılan ilk mikrodalga fırınlar yirmi beş Ekim bin dokuz yüz elli beşte başka bir şirket tarafından satışa çıkarılmış olup günümüzde Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık olarak seksen milyon mikrodalga fırının olduğu tahmin edilmektedir. Patates çipsi. Bir lokantada çalışan George, bin sekiz yüz elli üç yılında müşterilerine patates kızartması sunmaya hazırlanıyordu. Müşterilerden biri gelen patatesleri kalın buldu ve daha ince ve daha kızarmış olarak istediğini belirtti. George bunun üzerine bir sinirlenip patatesleri inanılmaz derecede ince kesip kupkuru olana dek kızarttı. Şefin şaşırtan bir şekilde müşteri bu halini çok beğendi ve patates çipsi bu şekilde ortaya çıktı. Şok tedavisi. A C T olarak bilinen elektroşok tedavisi mezbaha işçilerinin domuzların elektrikle sersemlemelerinden sonra çok sakin durduklarını fark etmelerinin sonucu ortaya çıkmıştır. A C T'ye beyne elektrik akımı verilmesi suretiyle depresyon gibi akıl hastalarının semptomlarını engellemekteki son çare olarak bakılıyor. Elektroşok tedavisi fikri sıtma aşısıyla Frankli hastaları tedavi eden Avustralyalı Wagner tarafından geliştirildi. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Nobel ödülü alan Wagner bu fikre bir sisteme elektrik verilmesinin tedavi edici özellik taşıdığından yola çıkarak ulaştı ve böylece çok tartışılan şok tedavisi doğmuş oldu. Aynı zamanda şizofrenlerin doğal yollardan çarpılmalarının hastalık belirtilerinin iyileşmesine neden olduğu da belirlenmişti. Radyoaktivite. Fransız fizikçi Henry bin sekiz yüz doksan altı Mart ayında laboratuvarındaki çekmecesini açtığında büyük bir sürprizle karşılaştı. Kapkaranlık bir ortamda olmasına rağmen bazı fotoğraf camları bulanıklaşmıştı. O sırada Henry yeni keşfedilen röntgen ışınları üzerine çalışıyor ve bazı kimyasallar yardımıyla bunların yayılmalarını sağlamaya uğraşıyordu. İlk akla gelen güneş ışınının etkisiyle kristallerin ışını yaydığı ve fotoğraf camını sislendirdiğiydi.
İlk deneyleri onun doğru yolda olduğunu desteklese de hava bozunca olayın seyri birdenbire değişti. Henry kristallerin güneş ışığından etkilenmesini engellemek için kimyasallar kullanarak camları tekrar çekmeceye koydu. Camları dışarı çıkarıldığında elektromanyetik uranyumlu kristallerden oluşan camlarda artık sisin bulunmayışına oldukça şaşırdı ve bugün bir atom çekirdeğinin taşınmalar yayarak kendiliğinden parçalanması olarak bilinen radyoaktiviteyi keşfetmiş oldu.